Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle satılıkta kırlangıç tiplerim var. Hangisi dişi, hangisi erkek bilmiyorum. Sadece şu erkek, banko erkek. Benim bu eve taşındığımda kümesimin ilk kuşlarından bu maviler. Bu mavi kırlangıçlar. Çünkü ayağındaki markadan tanıdım. Çok akıllıdırlar onlar. Diğerleri hangisi erkek, hangisi dişi bilmiyorum. İki tane mavi kanat var, iki tane de siyah kanat var. Bugüne kadar sattığım hiçbir kuşa kefil olmadım, olmam da, canlı hayvana kefil olmam. Kuş satacağım, para kazanacağım diye böyle yalandan ben kefilim, işte beğenmediysen geri gönder, öyle muhabbetler yok kardeşim. Kafana yatıyorsa al, yatmıyorsa alma, o kadar basit. Bunların dördü sadece 2,5 lira. Zaten millet takımını bunların en kötüsünü 1,5-2 liradan aşağı vermiyor yani. Vermiyor. Bunların hepsi 2,5 lira. Alan hayrını görsün. Denesin şansını. Hangisi erkek, hangisi dişi ben bilmiyorum abi. Kafanıza yatıyorsa alın, yatmıyorsa almayın. Hiç sıkıntı yok. Tünne sıkıntı. Veya da uçurabilirsiniz. Adam uçuracaktır. Uçurmak için de alabilir. O da olabilir. Merak ediyordur bu kuşları. Üretimden ziyade uçuracağım da diyebilir. Alın uçurun. Zevk yapın. Ne bileyim. Videoları lütfen beğenelim. Kendinize iyi bakın.